Evet, meslek tanıtım videolarımıza hoş geldiniz. Böyle şehre geliyorsunuz. Benim gibi önce şöyle fakirhane arabası alıyorsunuz. Sonra üzüm toplamaya geliyoruz. Kodumuzu yazıyoruz. Slash üzüm topla. Bunu bu şekilde yazdık. Ortalama bir otuz tane falan üstünüze toplayabiliyorsunuz. on beş saniyede bekletiyor. Bekliyoruz. Sonra bu animasyon geçecek. Evet. Sonra aracımıza atlıyoruz. Ve gaza basıyoruz. Tabii siz otuz tane falan topladıktan sonra bunu yapın. Böyle dümdüz gidiyoruz. Sonra buraya gelip evet, bu şekilde satıyoruz. İki tane varmış benim üstümde. üç bin yedi yüz elli lira falan verdi. Birazdan galeriyi falan da göstereceğim. Ama galeriyi göstermeden önce şöyle bir gidelim. Evet, böyle geliyoruz. Slash esrar topla diyoruz. Bundan da yanılmıyorsam eğer bir otuz tane falan toplayabiliyorduk üstümüze. Bu şekilde topluyoruz bunları. Ben örnek olsun diye bir iki tane topladım. Sonra ha, aracı atlamayacağız. Şuraya gidip işleyeceğiz. Ben üşengeç olduğum için her yere araçla gidiyorum. Şöyle. Esrar isle. Evet. Burada da işliyoruz esrarımızı. Komutlar zaten markerların yanında yazıyor. Zaten olası bir problemde falan da direkt yetkili ekipten F ikiden ticket açarak çok rahatlıkla halledebilirsiniz. Şimdi de şey yapmaya gideceğiz. Bunları satmaya gideceğiz. Şöyle bir yola çıkayım. Evet, burada bir tane torbacı ablamız var. Bu niye abla onu ben de bilmiyorum. Ee, esrar sat diyoruz. İki tane sattık. yedi bin sekiz yüz altı lira verdi. Güzel para, temiz para. Evet, madenci mesleğimiz için de önce İ G S'ye geliyoruz. İ G S'miz bu şekilde. N P C'lerin yeri değişecek. Daha düzenleyemedik onları. Bura mıydı? Yok, hayır. Şu arkadaş mıydı? Kazma alacağız buradan. Evet, şu.
Aldık kazmamızı. Evet, ardından haritanın şu noktasına geliyorsunuz. Bakın böyle. Tam buradayım şu anda ben. Buraya geliyoruz. Ardından ilerleyelim şöyle bir. Burada kömür topluyoruz. Evet, toplamaya başladık. Bundan da yanılmıyorsam on beş tane veya otuz tane toplayabiliyoruz üstümüze. Evet, buradan kömürü topladık. Buradan demiri topluyoruz. Sonra, sonra bunları işlemeye gideceğiz. Hepsinden ben birer tane topluyorum sizin görmeniz adına. Evet, altını bayağı sürüyormuş toplaması anladığım kadarıyla. Evet. Evet, sonra haritanın bu alanına geliyorsunuz. Yine bu üzüm toplamanın oralar. Bakın zaten bliplerin üstüne, blip miydi, blips miydi, neydi lan bunların adı? Bunların üstüne geldiğiniz zaman da ne işe yaradığı size söylüyor zaten. Buraya geliyoruz. Tamam, buraya. Demir işle diyoruz. Bakın demiri işlemeye başladı. Evet, ardından buraya geliyoruz. Tam şu bölgeye. Ee, zaten burada maden satış diyor. Evet, birazcık birbirinden uzak ama rolsel olarak güzel, e, sarabilecek bir şey. Hemen buradan maden sat diyorum. Birleşik yapıyormuşuz. Maden sat. Evet, hepsini sattık. on, on sekiz bin lira çıtır para. Güzel. Siz bir de bunu birden fazla topladığınızı falan hesap edin. Büyük bir ihtimal hepsinden beşer tane falan toplayabiliyoruzdur. Tam hatırlamıyorum onları. Evet, bir de böyle inşaat işimiz var. Hemen gelelim buraya. Asansör yazıyoruz. Niye olmadı? Asansör. Asansörümüz yukarı çıkacak önce.
Evet, bu şekilde inşaat görevine başlıyoruz. İnşaat görevi benim en favorilerimden. Evet, İnşaat mesleğine bu şekilde başlıyoruz. Tipi çok fazla da umursamamaya çalışıyorum. <laughs> Bu tip değişecek. Buradan tuğla al diyoruz. Önce tuğlayı alıyoruz. Sonra buraya tuğla diz diyoruz. Bunu da on beş tane falan alabiliyoruz gibi hatırlıyorum. Bu şekilde. Evet. Her bir toplamadan bin T L kazanıyoruz. Güzel para. Güzel para. İnşaatta para var. Buradan sonra inşaat bitir diyoruz. Evet, sonra sahile geliyoruz. Şöyle balıkçı işimiz var. Ama önce ben bir kendime para vereyim. Set money. Ee, evet. Eksik verdik. Şöyle verelim. Bir dakika. Tamam. Şimdi önce buradan tekne satın alıyorsunuz. Tamam mı? Buraya geldiniz böyle. Balık bilgi diyerek bilgi de alabilirsiniz. Ama direkt zaten videoyu izleyeceğiniz için tekne, tekne satın al. Tekne. Evet. Bir tek ebemizinkini gördük. Evet. Teknemizi bu şekilde satın aldık. Ama şimdi hemen tekneye atlamayın yam yam gibi. Önce buradan başka şeyler de almamız gerekiyor. Mesela yem. Yem al. Sonra buradan bir de oltacık alacağız. Benim oltam vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Evet, şu oltayı ben bir sileyim. Sildik, okey. Olta al. Evet, oltamızı da aldık. Hemen gidiyoruz şimdi. <clears throat> Bu en güzel görevlerden bir tanesi. Bak, bir bu iki maden görevi. Eğer arkadaşlarınızla birlikte yapacaksanız muazzam derecede saran şeyler. Role uydurup da yapabilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış. Hadi abi çıkıyoruz. Evet, buradan dümdüz gidiyoruz. İleride bir tane kanca işareti var. Oraya kadar düz gideceğiz. Yani bu de güzel gözüküyor yalnız ha. Buraya kadar geldik.
Hemen bir el frenini çekiyoruz. Duruyoruz burada. Hemen. Balık tut. Şu şekilde komutumuzu yazıyoruz. Balık tut. O tutmaya başlıyor. beş ila on saniye bekletiyor. Ayağımına koyayım, konuştuk diye balık kaçtı be oğlum. Hayırdır be oğlum. Şşş, sessiz olun, balıklar kaçıyor. Şükür bir tane yakaladık. Ne yakalamışız? Bir dakika, yanlış yere yazıyorum. Balık tutma işini seviyorum ben ya, Nilüfer balığı. Güzel, güzel baba. Evet, bir tane daha tutalım. Bu ne be? Hayırdır be oğlum? Deniz sen bize iş mi koyuyorsun be? Adam akıllı bir balık ver oğlum ya. Hayda. Oğlum bir tane adam akıllı bir şey ver. Millet diyecek hep aynı balık çıkıyor mu? Evet, hamsi geldi bir tane de. Tamam, bu da son olsun. Gidip satalım, satışı da göstereyim. Heh, bir tane daha farklı verdi bak. O da bu. Haydi let's go. Bu arada tavsiyem, eee, ekonomi tavsiyesidir bu. Yatırım tavsiyesidir. Eee, arkadaşlarınızla balık tutacaksanız hepiniz gidip tekne almayın. Biriniz alsın tekneyi. Boşu boşuna hepiniz altı yüz bin lira vermeyin. Birinizin teknesini hepiniz kullanırsınız. Evet, şöyle geldik. Ulan hem şeyi de çektik ama durmadı yine de. Atla şöyle. Sonra geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Hemen şuraya bakın, ufak bir yer var burada. Buraya da gelip hemen balık sat dedik. dokuz bin dört yüz altmış bulunmaktayız. Burası da böyleydi. Evet, meslekler bitti. İki meslek kaldı sadece. Onlar da şu anda bakımda olduğu için, birisi silah, birisi otobüs. Onlar da bakımda olduğu için şu an onları gösteremiyoruz. Onlar bitince de videoları gelecek. Büyük bir ihtimal beta sürümü bittikten sonra gelir. O da şöyle size bir galeriyi göstermek istiyorum ben diyeceğim ama ben size galeriyi gösteremem. Çünkü galeri bende böyle gözükecek E N B'mden dolayı. Ee, araçlara bakın siz şöyle bir. Ee, şuradan hatta bir tane alayım da ben. Bu araçların hepsi ama hepsi bir süreliğine burada ol-, e, burada olacak. I C Market'te olacak. Sunucu beta sürümünden çıktıktan sonra bu araçların birçoğu ya platine ya da O C Market'e geçecek. Birçoğu o yüzden çok pahalı. Gelip direkt kasarsanız Normalde O C olacak aracınız I C'de kapmış olursunuz. Araç tasarlayan Tuğra Mod takımına teşekkür ediyoruz. Harun kardeşim on numara yapmışsınız araçları. Cidden jilet gibi. Bazılarında ufak tefek hatalar var. Ama araçlar inanın hiç kastırmıyor. Benim F P S'ime bakmayın siz. Ben D N B açık şu anda. O yüzden bakın D N B'yi kapatınca arka D N B açık, video açık. O yüzden ben o kadar düşük F P S alıyorum. Ama herhangi bir kasma, çasma hiçbir şey yok. Arabalar cayır cayır abi. Şöyle hatta bir sürelim. Bak bak, görüyor musun araba? Üf. Ya o, olur. Ba- Siz görmediniz orayı. Aracımız şekil. Bu araç mesela O C markete girecek bir araç. Ama bir süreliğine burada. Server'ı ilk desteklemeye gelen kardeşlerimize böyle bir kıyak yapalım istedik. Hatta size şuraları da göstereyim. İ G S'nin etrafını da göstereyim. Evet, burası böyle bir kafe. Bu kafe de birazcık değişecek. Burası İ G S'miz. Map'lerimizin birçoğu aynı şekilde Tuğra mod takımına aittir. Şurada hemen bir tane kafemiz daha var. İ G S'nin buraya birazcık fazla kafe koyduk ki, ki, ki. Ee, burada birazcık sosyal R P dönsün diye. Kasma gibi durumlar olursa oraları halledeceğiz. Optimizasyon sorunları, F P S sorunları olursa onları halledeceğiz. Şu anlık biz test aşamalarında pek bir sorun görmedik. Ama tabii diğer oyuncular geldiği zaman bir sorun yaşanırsa sunucuyla birebir ilgileneceğimiz için tüm hepsini halletme yolunda ilerleyeceğiz. Bir de size kıyafetçiyi göstereyim hemen. Şuradan bir basalım. Hop. Şuradan dön, dön. Allah. E tabi normalde siz şehirde takılırken aracı böyle kullanmayın da. Niye atamadım ya? Siz bu şekilde kullanmayın çünkü polislerimiz bir tık o konuda hard R P yapacak. Her ne kadar, e, global medium olsak da. Evet. A V M'ye geldik. Kıyafet alacağız şimdi biz buradan. Kıyafetçimiz şuraya taşınacak bu arada. Şu an yukarıda. Ama buraya taşınacak. Bilginiz olsun. Burada olacak yani kıyafetçimiz. Oraya çıkıp bulamazsanız sunucu açıldığında onunla alakalı falan yapmayın.
Evet, şuradan hemen bir kıyafetçimize gidelim. Evet, kıyafetçimizden de hemen şu şekilde kıyafetlerimizi de gösterelim. Bu bizim Aaron'a benziyor. Her yaz kolunu kırıyor ya. Şöyle ben hızlıca geçiyorum. Siz detaylıca şehre geldiğiniz zaman bakarsınız. Bayağı bir çeşitimiz var. Bayağı da kullanılacak çeşitlerimiz var. Yani öyle tip koymak için koymadık. Bayağı böyle ince detayına kadar. Bazılarında ufak mesela şunların bir yüz kayması falan var. Onlar da beta sürümünden sonra giderilecek şeyler. Evet. Bunlar ne alakalı? Neyse, olur öyle şeyler. <laughs> Evet. Karakterlerimiz de bu kadar. Karakterlerimiz de bu kadardı. Ee, sunucumuza aktif alım olarak, bu arada şurayı da göstereyim. Burası da benim en sevdiğim maplerden bir tanesi. Şuraya bir otopark yapacağız. Ama bu otoparkı e, rollü bir şekilde yapacağız. Yani sunucu açılınca buraya otopark yapılacak. İşte belediye ihale mihale mantığıyla yapılacak. Onun hakkında on numara planlarımız var. Mesela şu aracımızı bir kilitleyelim biz. Hani burada da yine hastanenin önünde güzel bir rol alanı olacak. Burada işte seyyar satıcılar falan olacak. Burası için çok güzel planlarımız var. Yani sunucu tamamen role dayalı bir sunucu olacak. Evet, sistemlerde bazen zaman zaman eksikliklerimiz olacak belki diğer sunuculara nazaran ama tamamen dibine kadar rol yaşayacağınız bir sunucu olacak. Hard demiyoruz çünkü M T A piyasasında çok fazla hard yapan veya seven ben görmedim. O yüzden biz medium takılacağız ama rollerimiz gayet kaliteli olacak. Bunun için de hem yetkili ekibimiz hem e, rol paslayacak olan arkadaşlarımız gayet titizlikle çalışacak. Diyeceklerimiz bu kadardı. Şöyle minikten bir önden size de minik bir heyecan olsun diye meslekleri gösterelim dedik. Yarın e, eğer yaparsak da tüm hepsi hallolursa da araçların hepsini bir bir göstereceğiz. Şimdi karakterleri gördünüz, meslekleri gördünüz. Ee, cumartesi günü saat beş civarında sunucuyu startlamayı düşünüyoruz. Sağlıcakla, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.